Herkese merhaba. Bu videoda sizlere E B A'daki profil resmimizi nasıl değiştirebiliriz bunu anlatacağım. Önce bilgisayardan anlatayım, daha sonra telefonu da göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bilgisayardan başlayalım. Bilgisayardan E B A'ya giriş yaptıktan sonra burada profil resmine bir kere tıklıyoruz. Ve burada profil resmi yükle yazısı çıkıyor. Buna bir kere tıklıyoruz. Fotoğrafınız neredeyse bilgisayarınızdan oradan seçebilirsiniz. Mesela ben bunu değiştireyim. Bunu seçtim. Bakın şu an seçili. Mavi renk oldu. Daha sonra burada aç diyorum. Aç'a bir kere tıklıyorum. Bunu ortalayın diyor. Buradan bunu ayarlayabilirsiniz. Büyütüp küçültebiliyorsunuz. Fotoğrafınızı ayarladıktan sonra küçük bir fotoğraf olursa iyi olur. Bakalım ne kadar genişliyor. Fazla. Ha, gerçi genişliyormuş burada. Şöyle yaparsak. Evet, bu şekilde fotoğrafınızı büyütebiliyorsunuz. Boydan da alabilirsiniz. Ben sadece şu kısmını alacağım. Kırpma işlemini ayarladıktan sonra burada kaydet diyoruz. Ve sizin de gördüğünüz gibi profil resmimiz değişti arkadaşlar.
Evet, şimdi de telefondan profil fotoğrafımızı nasıl değiştirebiliriz bunu anlatacağım. Buradaki üç noktaya bir kere tıklıyorum. Burada ismimizin yazılı olduğu yerde ok işaretini görüyorsunuz. Buna bir kere daha tıklıyorum. Burada profil resmini değiştir yazısına bir kere tıklıyorum. Burada yine profil resmi yükle yazısına bir daha tıklıyorum. Ve burada telefondan fotoğrafınız neredeyse buradan resimlere tıklıyorum. Kameradan bir fotoğraf seçelim. Bu sefer gül resmini seçelim. Yine buradan fotoğrafınızı kırpabiliyorsunuz. İstediğiniz boyutta. Bu şekilde. Ve kaydet diyoruz. Evet, sizin de gördüğünüz gibi profil resmimiz değişti. Telefondan da e, profil resmi bu şekilde değiştiriliyor. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.